Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl oynuyoruz arkadaşlar. Hep yine kuzenimle. Arkadaşlar o geçen videomda bu salaklar niye Vol iki yazdı diyorsunuz. Arkadaşlar o birinci çektiğimiz Vol bir, yani aynen Vol bir Nulls Brawl silinmiş arkadaşlar.
Silinmiş.
Onun için bunu Vol iki sayın. Evet, yanımda yine kuzenim var.
Like atmayı unutmayın.
Aynen. Yine yanımda kuzenim var arkadaşlar bu arada. Söyledim ya, değil mi?
Söyledin iki kere.
Abi ya ben bu haritayı hiç sevmiyorum he.
Oha. Adamlar ne ara üçledi ya.
El Primo oğlum bu ne lan? Kafamıza ee yürüyoruz ha.
Kanki internetin nasıl çektiğini görüyorsun değil mi?
Görüyorum.
Oğlum ne yapıyorsun?
Yardım. Benim ben burada erkek...
Kanka ben çok pis. El Primo niye yavaş?
Abi bu ne? <laughs> Gidemiyorum. Ee, evet kanka sık buradan. Aa, arkadaşı. Oy. <laughs> Hele şükür. <laughs> Biz bunu kanka Nulls Brawl'dan ya.
Bu nasıl bir internettir lan?
Bismillah bismillah bismillah, ne oluyor? Allah'ım.
Benim yürüyüşe bak.
<laughs> Senin yürüyüşe bak. İki saat sonra yapıyor lan istediğin şeyi. Sen hayırdır lan Tara? Ananı avradını çok boş kullandım. Aksesuarla dalsan alırdın. Abi niye şimdi kullanıyorsun ki?
Ultim dolmuyor.
<laughs>
Ultim dolsun.
Ay A F K çıktı lan. Kesin bug oldu bence.
Şu oyunun bug'ları bitmiyor ki.
Kanka sence ne oldu? Bence bug ya.
Hı hı.
Sence?
Hı hı.
Oğlum sen nasıl yürüyorsun lan bende? Şuna bak. Bismillah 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 çekerek mi yürüyorsun oğlum? Çarpıldın mı lan? Lan siz hayırdın lan. Nice. Kesin kazandık da. Oğlum adam hasar yemedi lan.
Aldım.
Yes baby. Çak kanka. Evet arkadaşlar, birinci maç, birinci maç win. Ben karakter değiştireyim mi ya? Aynen.
Aynen çok kötü kasıyor.
Ne alsam ki? Dur. En çok kupaya. Abi ne alayım ya? Evet. Bir aldım ben. Abi burada Piper hiç oynanmaz ki.
Oynamam ya. İki nişancı iyi yaparız ha. Senin o aksesuarın çok iyi, benim de.
Aa, aynen. Benim aksesuar yavaşlatıyor, seni donduruyor, bir de yavaşlatıyor.
Hı.
<clears throat> Evet arkadaşlar, açılsın geliyoruz. Evet arkadaşlar geldik. Açıldı videomuz. Yapma ya. İnternet seni ben ta... Tövbe tövbe. <laughs> Şimdi bir şey diyeceğim. Lütfen düzelir misin internet? Kanka bende B'de kasmıyor. Sende Piper'da kasıyor mu? Çünkü geçen de oynamıştık ya, hiç kasmadı. Ha. Oha. Hı. Kutuya sık. Abi bu ne ya?
Gel gel Nani. Of.
Oy. Çok iyi tahmin ettin ha.
Bir tane daha Nani. Sana geliyor.
Çakma değilmiş lan. Kanka çalıklarda bak. Abicim ben sana buradan vuramam mı sanıyorsun? Doğru sanıyormuşum.
Ya bu Leon hayırdır ya.
Kanka benim orada da bir Leon var.
Leonlar çok sahte çıktı.
Ben ölüyorum. Anam baldan ceket adamsın. Abi şu baldan ceketi her videomda adamsın demek sen olmuyor lan. Aa kanka dörtlük takım geliyor.
Gelecekleri varsa görecekleri de olur.
Hadi bakayım. Gelin lan.
Bak şimdi. <laughs> Nasıl of.
Hmm.
Spike nasıl kaçtı?
Hmm.
Kesin var ya buradadır. Ulti kullan.
Kanka şurada şurada. Oha lan ikisi oradaymış.
Tek attım şeye. Gel hele gel hele gel gel.
Sen mi gel lan şöyle.
Hadi gelsene Leon. Aa!
Oğlum adam kaçamaz.
Sen onu bunu boş ver, arkadan yiyecek o.
Ya, bak şimdi kaçacak kesin he. Kanka sana attı. Tik git. <laughs> Lan gerçek.
Primo bir ya. Helal be.
Geliyor kanka.
Hadi dur kaç kaç. Aa dur kanka şeyini öldüreyim daha.
Tamam. Ben bir tane atayım da. <laughs> Tamam sen vurdun. Çak. Abi iki oyunda win lan. Çok efsane. Kanka böyle devam mı?
Hı?
Bence devam böyle.
Aynen ya.
<clears throat> Arkadaşlar arkadaki ses ne diyorsanız kuzenim kraker yiyor da. Hadi.
Acıktım oğlum Gene lan.
Arkadaşlar başlasın, geliyoruz. Evet arkadaşlar geri geldik. Kanka ben buradan bir tane tutturayım. Abi şu B'nin var ya, yani kutuları daha hızlı alsa oyunun en güçlü karakteridir he. Tek attım.
Oo.
Lan. Abi otomatik basıyorum da.
Hadi öldüm ben.
Yok yok. Yaşıyorsun da. Gel lan. Geleceğin varsa göreceğin de var kardeş.
Sonraki hayatıma gel. İşte bu çok güzel. Bam. Baby Sabiha.
Sen de boş kullandın da sıkıntı yok ya.
Yok kanka alıyordu lan.
Hmm. Aa, o kesin canım bayağı az. Burası bence boş. Kanka ben şurada da adam var sanıyorum ya.
Kanka sen sıkma.
Aha Crow.
Sen sıkma.
Biliyorum ikinci gücüm var ya benim.
Aha. Oo.
Uhuhuy. Tahmin nasıl?
Kanka arka arka.
Geldim geldim yardıma. Tek dalma. Kanka sen tek dal ya. Vallahi sen tek dal. Kanka burada ultili Shelly var, yardım. Lan.
Ah!
Ultili Shelly olsan.
Uy!
Abi.
Ağzına var ya tükürdüm.
Alayım kanka ben, adam geliyor.
Kanka geliyor ama çok yüklü. Bir tane vur. Oha. dört bine düştü lan direkt.
<laughs>
Kanka arkadaşı taretini kur, arkadaşı Mortis çünkü.
Oy.
Arkadaşı Mortis çünkü.
Ee, kanka
Hı. Hayır.
geldi. Lan çok boş attım ha. Abi bu Mortis ne yapıyor?
Abi ya. İnternet ya.
Kanka.
Oğlum. Hayır. Hayır. Tamam tamam bırak bırak.
Öldüm. Alamazdım zaten.
Kanka ama benim var ya şeyim var ya.
Ne?
İnternet yüzünden erken attı.
Bilmiyorum da neyse. İkinci olduk ya. Hep birinci olacak değiliz ya.
Ama ikincilik de güzel.
Aynen.
Hadi geçelim.
Hadi hazır ver.
Ya.
Evet arkadaşlar başladık. Abi şu bir kutuları hızlı alsa oyundan güçlü karakteri olur bence ya.
Yok kanka ya o kadar da değil lan.
Öyle daha Leon falan var değil mi, Crow? Ama kanka Bibi'nin her şey, ay Bibi'nin her şey güzel. Y B C buna bin kupa yapmıştı ya. T R birincisi mi dünya birincisi mi neydi?
Dünya birincisi değil lan. Şey yapmıştı T R birincisi Türkiye.
Abi bu bir Türkiye'de bin kupaysa dünyada kaç kupa?
Yapmıştı ama.
Aha burada burada.
Abi.
Oy!
Hı, gel gel.
Aa beleşiler.
Bir daha vursam. Hayır hayır hayır.
Oğlum senin canın niye gidiyor?
Crow Crow.
Crow mu vardı? Kanka sen... Ya bu Crow.
Abi ya.
Al üstten de Mortis geliyor.
Mortis'e bir tane yedirdim.
Kanka yardım. Benim orada Leon var.
Hadi gel gel gel.
Kanka Leon burada.
Gel gel. Oy!
Uhuy!
Oy! Olsun ya. Kanka çok dikkatli oyna tamam. Aa geliyor sana. Of.
Oha lan.
Ne yaptın lan?
Anlamadım.
Sana gelecek o. Aa ne oldu, mesaj geldi.
Gitmiş. Kanka Leon şurada da. Oha arkadaş değillermiş ama yükleri aynı.
Hayda.
Uy!
Helal olsun sana. Helal olsun sana.
Abi ben öldüm ya. Abi bu ne ya? Shelly. Ya bunu da getirme şu Shelly'yi de, neyse aldım kanka. Buraya gelirse gözükecek.
Hayda.
Oha onluymuşum lan ben. Al işte al Shelly.
Ama abi öl da. Ama abi öl ya.
Ne yap?
Yok abi ben oynamıyorum ya.
Neyse. Oğlum yendik ya.
Hayır ya ben oynamıyorum ya.
Neyse oğlum birinci olduk. Burada videoyu kapatalım arkadaşlar.
Niye lan?
Kanka on bir dakika.
Çok özür dilerim bağırdığım için ya. Yok abi artık öl de kanki ya.
O kanka ama Piper yakın mesafede bin bile vurmuyor ya. iki yüz vuruyor.
Hayır hayır canı yedi yüz ya, yedi yüz. Ay canı altı yüz bir şey ya.
Bilmiyorum. Neyse aldım ya, sıkıntı yok.
Ta. Piper'ın neyini seviyorum biliyor musun?
Neyini?
Şu kostümün bak bak hop gördün mü?
<laughs> Neyse arkadaşlar son bir maç daha atalım ya. Hiçbir şey olmaz, hadi gel kanka.
Kanka bir de şey açalım, savaş topu atayım.
Abi bunun karakter savaş topunda çok kötü ya.
Değiştiririz kanki.
Kanka bir bence iyi de Piper değişti istiyorsan. Evet hadi.
Bul seni bulur lan.
He?
Yok bir şey. Shelly'den kaçtım.
Evet.
Leon'dan kaçtım, Shelly geldi.
Kanka Leon ama sen o Leon'un canını ne düşürdün be? Shelly'e ben tek attım, gördün mü?
Aa, şey canı azdı ki. Benden yedi bir tane.
E kanka ikinci gücüm var ya ondan. Abi arkadaşlar biz başlasın geliyoruz. Evet arkadaşlar savaş topuna başladık. Arkadaşlar bir türlü girmedi, öyle bir sinirlendik ki.
Az. Aa, karşıda iki krovcuk.
Başladı oyun.
Aynen.
Şimdi kazanırız kesin.
Lan ben neredeyim he? Kendimi göremedim lan.
Abicim adamlar içimizden geçiyorlar ya.
Kanka bizim Daryl oynuyor. Oynamıyor ki ya. Abi ne yapacağız?
Adamlar içimizden geçiyor.
Benim ultim var he.
Kay bassana şuna.
Korktum.
Oha yani. Bas ultini bas.
Abi ne kadar da geç atıyor topu. Sen de zıpla kanka.
Ananı satayım ya. Uf. Hayır internet. İnternet.
Neyse devam edelim.
Oynayamıyorum. Ay gitti.
Aldım.
Oğlum lan duymuyor kulağım.
Tam o ölüyor ya.
Safa öldü. Ka kulağım duymuyor ya.
Abi senin kulağın ne kaçtı? Kum mu kaçtı?
Kulağım duymuyor abi.
Nasıl değmedi o ya? Sen öldün he. Han.
Ananınki. Ananınki. Abi bu kulağım ne oldu lan?
Gol yedik he.
Şu ulti bir de olsa.
Bu arada gol yedik.
Topu tuttum. Topu.
Tutamadın, tutamadın.
Abi baksana bana kanki. Baba. Baba.
Gördüm, gördüm.
Ben oynayamıyorum arkadaşlar. Bağırdım o yüzden oynayamıyorum şu anda. Yok eziksin değil, internet yüzünden oynayamıyorum arkadaşlar.
Abi ölün. Oy!
Oy!
Adamı kendi kalesine attı. Ve son yirmi iki saniye kala. Kanka ölünce sakın sinirlenme, pes etme asla.
Kanka pes etmiyorum hani şey var ya.
Bence düzeldi kanka internet valla.
Ya yeter ama Mortis ya, Mortis ya. Şu Mortis'i şu Mortis'i kaldırın abi ya oyundan ya.
Abi adamlar oynuyor ya.
Kanka yemeyelim. Atalım. Bana at topu.
Abi sana atsam ne olur ki? Sen neredesin?
Selamun aleyküm.
Ee, hadi. Ay be.
Ay kim o?
Sefa.
Hayır Daryl Daryl Daryl. Şey.
Ee, evet arkadaşlar, video söz verdiğimiz gibi on beş dakika oldu. Burada bir videomuzun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar Daryl'ın salaklığı.
Aynen. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bye bye.